Ne oluyor kardeşim? Hangi mezhep? Şimdi bize efendim siz mezheplere karşısınız. Tabii ki karşıyız. Sonuna kadar. Müslümanları öldüren bu mezheplerdir. Bunlardır. O kadar uleması var. Hadi çıksınlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın üst düzey yetkililerinin önderliğinde Türkiye Alimler Birliği kuruldu. Niye kurdular onu? Kuruluş beyannamesine bakın, bize cevap vermek için kurulduğunu çok rahat anlarsınız. Neredeler? Niye Ramazan'ı boş geçirirler? Bugünlerde gelsinler konuşalım bakalım. Hadi şu ehli sünnetlerini bir kurtarsınlar, bir görelim. Gerçekten iddia edildiği gibi sünnetle bir alakası var mıymış yok muymuş bir görelim. Sadece sünnet açısından bakalım. İsimler çok güzel ama içerikleri bomboş. Şimdi ne yapılıyor? Bak diyor ki Allahü Teala, Allah emretseydi onlar şirke düşmezlerdi. Ya da Allah onları mümin yaratsaydı müşrik olmazlardı. Ve mâ cealnâke aleyhim hafiza. Ya Muhammed, biz seni onların üzerinde koruyucu yapmadık. Sen onlardan hiçbirisini koruyacak değilsin. Senin böyle bir görevin yok. Ve mâ ente aleyhim bi vekil. Onların üzerinde benim vekilim de değilsin. Yani Resulullah ne Allah'ın bize karşı vekilidir, ne bizim Allah'a karşı vekilimizdir. Bu vekil kelimesini bir yerlerden tanıyorsunuz değil mi? En çok kullandığı yer neresi? Tarikatlardır. Bu bizim vekilimiz. O zaman kusura bakma, sen Müslüman değilsin. Başka bir dinin mensubusun. Bu dinin şeylerini kullanıp da milletin canını sıkma. İnsanları kandırma. Hangi dinin mensubuysan git o dini yaşa. Allahü Teala burada böyle diyecek. Sen de orada yok vekil olacaksın. Tabi bunlar Kur'an-ı Kerim'e uyarlar mı? Elbette ki Kur'an'ı kendilerine uyduracaklar. Elbette ki diyecek ki bana ayet okuma. Tabii ki diyecek. Birisi de bana gelmiş ne yapıyor biliyor musun? Hem de profesör. Sen Kur'an'a ve sünnete uyuyorsun. Olur mu? İlahiyat profesörü biliyor musun? Hem ne şey etti, sen o zaman da orada mıydın sen bunu söyledin? Konuşulurken yoksa odada yoktun galiba. Tabii. Kur'an ve sünnet bunların oyunlarını bozuyor. Hiçbirisi razı olmaz buna. Diyorlar niye sinirleniyorsun? Tabii ne yapalım kardeşim, Allah Allah, elde değil. Yani şimdi müzik eşliğinde söyleyecek halimiz yok ya bunları.
He?
Resulullah'ın öfkelendiği zamanlar olmuştur ya.
Efendim?
Resulullah'ın öfkelendiği
Ha, Resulullah'ın öfkelendiyse iyi, tamam, Allah razı olsun, hiç olmaz.